Merhaba, kanalıma yeniden hoş geldin. Bugün hamur yoğurmadan, yufka açmadan tepside börek hazırlıyorum. İlk olarak sosu için 2 adet yumurta, 1 su bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağını alıp karıştırıyorum. İnanın çok seveceğiniz tariflerden bir tanesi olacak. Mutlaka sizler denemelisiniz. 1 çay bardağı mısır unu, 1 çay bardağı da un ekliyorum. 1 paket de kabartma tozu. Karıştırmaya devam ediyorum arkadaşlar. Tadını seveceğiniz harika börek oluyor. Mutlaka sizler de deneyin. Yorum ve görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Biraz tuz ve pul biber. Ben bugün pırasalı, havuçlu, patatesli hazırlayacağım. Farklı iç harçlarla da bu böreği hazırlayabilirsiniz. İsterseniz mısır unu kullanmayabilirsiniz. Onu da beyaz un olarak da değiştirebilirsiniz. 2 dal kıyılmış pırasa, 2 adet havuç ve 2 adet de patatesimi ekleyerek karıştırmaya başlıyorum. Şu an havuç ve pırasanın tam zamanı. Bu tarifi mutlaka deneyin. Eğer sevmiyorsanız içerisine sadece ıspanak veya sadece patatesle peynirle de hazırlayabilirsiniz. Merak ettiğiniz bir şey olursa lütfen yorumlarda yazın. İyi bir şekilde karıştırıyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum dikdörtgen borcama bu harcı ekliyorum arkadaşlar. İsterseniz tepsi yağlayabilirsiniz de ama ben yağlı kağıtla beraber çıkartıp dilimleyeceğim için bu şekilde tercih ettim. Sizler istediğiniz fırın tepsisini kullanabilirsiniz. Harcın tamamını yayıyorum. Çok kalın veya çok ince olmayacak arkadaşlar. Dikdörtgen borcam bu tarif için daha uygun. Üzerine biraz susam ve çörek otu serpiştirerek 180 derece fırının birinci rafında üzeri kızarana kadar pişirmeye gönderiyorum. Ortalama yarım saat kadar oluyor arkadaşlar. Fırından fırına süre değişebilir. 5-10 dakika kadar soğutuyorum ve tepsisinden çıkartarak dilimleyerek servis yapıyorum. Ben servis sırasında üzerine biraz süzme yoğurt ve yağlı biber ekliyorum. Tamamen sizlere bağlı. Bu tarifi kahvaltınıza, beş çayına ikramlık olarak hazırlayabilirsiniz. İnanın misafirler tadını çok beğeniyor. Farklı iç malzemeler hazırlayarak çocuklarınızın beslenmesine de bu tarifi ekleyebilirsiniz. İçinde bulunan sebzeler tamamen isteğe bağlı değişebilir. Mutlaka sizler de deneyin ve görüşlerinizi bizimle paylaşın. Buraya kadar izlediysen lütfen küçük bir yorum ve emoji bırakmayı unutma. Bir dilimini size yakından göstermek istiyorum. Rengi, dokusu harika.
Üzerine biraz yoğurt ve yağlı biber ekleyerek son kez sizlere kıvamını gösteriyorum. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.